Türkiye'de ilk kez zeytinde gece hasadı yapılıyor. Peki neden gece hasat yapılıyor? Ne, bunun esprisi nedir? Gidelim hemen bizler de Sefer Ayça'ya, konuyla beraber bizleri bekliyor. Sefer, neden yapılıyor Manisa Salih'te bu gece hasadı?
Hepsini anlatacağım Hikmet Öztürk. Evet, zeytin hasatı Türkiye'nin birçok noktasında yapılıyor ama görmüş olduğunuz gibi şu anda Salih'teyiz. Burada bir e, zeytinliklerin alanındayız ve burada ilk defa bir gece hasatı yapılıyor. Peki neden gece hasatı yapılıyor? Cinsi ne bunun? Buradan işletmeye kaç dakikada gitmesi gerekiyor? Onu da tabii ki uzman konuğuma soracağım. Hoş geldiniz A Haber'e.
Hoş bulduk.
Neden gece hasadı şimdi? Herkes merak ediyor. Herkes gündüz yapıyor. Biz niye gece yapıyoruz?
Evet, gece hasadı yapmamızın sebebi gecenin düşük sıcaklığından da faydalanarak oksidasyonu engellemek.
Evet.
Gün ışığından ve sıcaklıktan ari bir şekilde toplanan zeytinlerde kızışmanın önüne geçmiş oluyoruz.
Evet, burada bayağı soğuk bir hava da var şu anda.
Evet, hava soğuk serinledi. Bu zamanlarda böyle oluyor ve zeytinlerimizi kasalara koyuyoruz.
Tek tek toplanıyor bu arada.
Kasalara...
Onu da dikkat edin.
Evet, aslında arbekina'dan bahsedebilirim biraz.
Şimdi bakın şu anda bakalım. Evet.
Arbekina cinsi bodur bir bitki olarak geçer. Zeytin taneleri küçük ve e, adetleri fazladır. Yani verimli bir cins olarak bahsedebiliriz arbekina'dan.
Hı hı.
Dolayısıyla tarak aralara geçmediği için ve gece hasadında özel bir zeytin üretip zeytinyağı, kaliteli bir zeytinyağı yapmak istediğimiz için de elle toplama yapıyoruz.
Evet.
Burada çok önemli olan unsurlardan biri kasalara koyuyor olmamız. Çünkü hasatlarda genelde toprağın, betonun üzerine veya çuvallarda istifleme yapılıyor. Biz kasalarda aslında zeytini tutarak birbirlerinin üzerinde sıkışmayla yağını doğal, dolayısıyla oksidasyonunu engellemiş oluyoruz.
Havanın kararması bir de alalım orayı. Şimdi seyircilerimiz, ilk defa açanlar, ilk dinleyenler için havanın kararması neden gece?
Gece, çünkü zeytinlerin gece hasadıyla güneş ışığından ve sıcaklıktan ari bir şekilde toplanması oksidasyonu engelliyor.
Evet.
Zeytinde kızışma dediğimiz kusuru engellemiş oluyor. Böylece kaliteli bir zeytinyağı için doğru formdaki zeytini de toplamış oluyoruz. Bu yüzden gece hasadı diyoruz.
Evet. Şimdi burada fiziksel özelliği nedir bu zeytinin? Onu da bir alalım. Kabuğunun yapısını, aromasını baktığımızda.
Ee, ince ince kabukludur. Arbekina küçük, bodur bir bitki meyvesidir.
Evet.
Verimli bir çeşittir. Ee, zeytinde yağlık olarak geçen bir çeşittir.
Ağaçlara da baktığımızda büyük değil.
Evet, ağaçları bodur, bodur tabir edilen e, boyutları küçüktür arbekina'nın.
Evet, buradaki şimdi bundan sonra toplandıktan sonra bir de işletmeye girme zamanı var değil mi?
Evet, kesinlikle. Burada e, fabrikamıza yakın bir bölgede kendi arazimizdeyiz.
Evet.
Arbekina bahçemizdeyiz. Burada hasadımızı bitirdikten sonra hemen fabrikamıza gidip dakikalarla yarışarak e, zeytini zeytinyağına dönüştüreceğiz.
Neden dakikalarla yarışıyoruz?
Burada amaç zeytini yormadan, Bir an evvel sıkıma ulaştırabilmek.
Evet.
Gece yapmamızın sebebi gecenin serinliğinden faydalanıp sıcaktan uzak bir şekilde. Çünkü kaliteli bir zeytinyağının en önemli uzak durulması gereken şey sıcaklık.
Çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Evet. Şu anda görüyorsunuz Hikmet Öztürk gece yapılıyor ve biraz biraz yapıldıktan sonra da dakikalarla yarışarak işletmeye gidecek. İşletmede de bir an önce sıkılacak. Tabii ki vitaminin de gitmemesi gerektiği için ve güneş ışığında maruz kalmaması için. Türkiye'de ilk defa gece hasatını Salih'ten yaptık. Sözü şimdi sana bırakalım.